Enter in the dance, plug it in and we begin. Just following the pattern naturally harmonizing. Climb into position, we synchronize it. Live from
Londra Aktüel sizler için festivallere katılacak, partilerde dans edecek ve sergileri izleyecek. Hazır Brick Lane'deyken biraz Brick Lane sokaklarına dalıp neler var neler yok kolaçan ederken bana katılın. Uçurtmanın ve bisikletin cenneti haline gelen Blackheath'teyiz. Uçurtma nasıl uçurulur, uçurtma savaşları nasıl yapılır, bisikletler nasıl bir şov haline dönüştürülür, bisikletler ve uçurtmalar hakkında bilebileceğiniz her şey, duyabileceğiniz her şey Londra Aktüel'de birazdan sizlerle birlikte olacak. Yaz geldi gelmesine ama Londra'da havalar pek de sıcak sayılmaz. Güneş geç batıyor, pek yağmur yağmıyor. Bunlarla şimdilik avunsam da hepimizin içinde gerçek bir yaz yaşayamamanın üzüntüsü var. Festivallerle, öğlen parklarda güneş altına uzanarak ettiğimiz sohbetlerle avunsak da şimdi sıcak bir şehirde olmak vardı. Brezilya'da Rio Festivali'nde mesela. Fakat Knightsbridge Festivali'ne katılırsanız Rio Karnavalı zaten ayağınıza geliyor. Üzülmeme hiç lüzum yok. Hemen güzel Latin dansçılarını izlemeye konuldum. Bakın nasıl da eğlendik.
Gimme, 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 gimme. I wanna feel it in my tummy, tummy.
Festival festival şimdi de Küba Festivali'ndeyiz. Londra Aktüel'e hoş geldiniz.
Tam bu eğlencenin ortasında beş İngilizce parçamızdan oluşan müzik listemiz sizlerle birlikte olacak.
Haftanın en büyüleyici, en dinamik, en popüler müzik videolarını izlemeye hazır mısınız? beş, dört, üç, iki, bir. Londra Aktüel Top beş başlıyor.
İşte sonunda yaz da geldi. Hepimizin kanı kaynıyor. Ne yaparsak, nereye gidersek gidelim, bu yazın da değişilmez ihtiyacı tabii ki müzik. Bu yaz şarkılarının hepsi birbirinden hareketli fıkır fıkır. Bakalım eğlenceli yaz günlerinde en çok kimleri dinleyeceğiz? Tüm bunların hepsinde yeni trendler kendilerini sizlere hissettirecek. Hep birlikte bakıyoruz bakalım tişörtlerin arasında neler ilginç.
Get up, live your life now. Come on. Hear me when I say to you, stand up, get up, live your life now. Come on. Yeah, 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 yeah. Come on. Get up. Stand up.